으아, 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 으으으 O kolay gelsin. Bana mis gibi koktu. Bu balık ne balığı Uskumlu. Sos. Ne kadar bu ücreti böyle? Bunun ücreti kolayla birlikte, seçeneklerle birlikte. İyi gayet güzel. Bak mis burada kızarıyor işte. Sen bu işi biliyor <laughs> <laughs> Soğan, marul ve sos. Sağ ol. <laughs> Mustafa. Karnı doydu mu? Ah bak balon.

hocam sizin için 7 yorum 400 metrimiz <laughs> var. Evet sağ ol da. Yeter ki sizin referansınız olsun hocam. Allah razı olsun. Biz olduğunuz <laughs> sürece sıkıntı yok. Keçi sütü var mı? Bulunur hocam. Tamam soranlara söyleriz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Nereden geldiniz? Ben Sivas'tan geliyorum. Ha, çok güzel. Şurada bir bayan var. Size alakası yok değil mi onun? Yok hayır. Tamam. O da Simal'dan geliyor da. Evet. Şimdi bu yaptığınız nedir bir efendim? Ee, normalde bunlar e, büyük alışveriş merkezlerinde olan dondurmadan. Yani soft dondurma. E, i̇şte ben bunu Simal'da bir, bir aydan beri falan yapıyor. Bir yani, değil mi? Evet bir ilk. Yani bu Yeriniz bölgede Yeriniz nerede? Simo, Simo'da? Sim ben seyiyorum. Ha tamam. Tamam. Herkesi beklerim. Teşekkür ederim. Simova yolum düşerse seni nerede bulacağım ben çarşamba günleri? Ee, çarşamba günleri pazara açılmıyorum ama pazar günleri Gölcü'ye açılıyorum. Tamam. Pazar günleri beklerim. Tamam. İyi akşamlar. Eee biz Kırkmeslek eee yeni ismiyle Gevhanes ve Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'yiz. Burada da sene, bu sene boyunca yaptığımız şeyler var. Hocam sen de çekiyorsun lütfen çekme. Anlatıyorsun <laughs> lütfen günü güzel işte. Çekme. Sadece burada yaptığımız şeyleri tanıtıyoruz. Çekmiyor. <laughs> <Yaptıyoruz>. Çek <laughs> Murat Bey iyi akşamlar. Selam hocam ya. Kabul ya. satışı bitti mi? Neredesin sen hocam ya? Nasıl Bir derdi? saattir ben seni arıyorum. Sadık hocam ben bu sahalarda göremiyorum diyorum. Aa ben buradayım bak. <laughs> Selamın kibarlarını görüyor musun? Selam abi bir tane. Evet. Bir tane. Kültür bir tane. Bakanlığı. Bir Neydi Selamın Kültür Bakanlığı? Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı. Türkiye'de kaç lira var senin gibi değerli yani insan? Elin parmağı Nadir. kadar az. Nadir. Gemiciğimiz evet. için bulunmaz bir yani, nimet a değil a mi? Teşekkür ederim. Çok teşekkür. Bak şeker dağıtıyor. Yediden yetmişe. Herkese selam amcası. Evet. Şekerle diyorum. Teşekkürler. Çok sağ olun.